Arkadaşlar bugün yanımda sürpriz biri var. Arkadaşlar o da YouTube'a dün başladı. Tek bir tane abonesi var. O da ben oldum arkadaşlar. Lütfen ona abone kasın. İsmi Beynay arkadaşlar. YouTube ismi Beloş. O kanalı hızlıca bulmanız için, yani kolayca bulmanız için bu videonun altına yorum yapacak. Profile basıp hesabına gidip abone olabilirsiniz. Yani bütün videoları like atın. Şu ana kadar herhalde 9 video çektik. Profili şeyi de Labubu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Kendini biraz tanıtsın. Tamam arkadaşlar, biraz kendinden bahsetsin.
Benim adım Benay. 8 yaşına gireceğim. Videom var. Kanalım yani. Daha yeni başladım, bilmiyorum.
Neyse arkadaşlar. Biz yani maçımıza başlayalım.
Başlayalım.
Ne seçsem?
Ben de var. Çok kötü karakter seçtim.
Bul seçeyim ya. Hani arkadaşlar bunun şöyle bir gücü yok. Bak arkadaşlar maça girsen. Maça başlamayın.
Dur karakter.
Hamza davet atıyor arkadaşlar.
Hamza niye?
Videodayız anlamıyor. Hamza şu an başka bir yerde. Söyleyemiyorum da videodayız diye. Sal biz de diyemiyorum. Hazıra basın hazıra.
Evet. Sıra bastım hemen.
Bu arada arkadaşlar aşağıdaki kırmızı butona basıp beni destekleyebilirsiniz. Like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bildirimleri de açın.
Bildirimlerini
Her gün video atmaya çalışıyorum.
videomuzu beğenin, katın.
Evet. Bu arada arkadaşlar.
Ama hasta olduğumda katamam. Tamam.
<laughs> Evet arkadaşlar, yani hasta olduğumda video atamam belki. Hasta da değilim.
Çünkü hastaneye gitmişsin yani.
İnşallah hasta da olmam. Bu da arkadaşlar beğeni kanalına da abone olup like atmayı unutmayın.
Ama ben hasta olabiliyorum işte. Hastalığım tutuyor benim de. Nasıl hasta olduğumu ben biliyorum.
<laughs> Yok bilmeseydin ama bak ya yapma.
Çok abur cubur yiyorum diye doktor diyor yani. Cipsi yasakladı bana. Doktor Ömer dur sana can vereyim.
Gerçekten mi?
Evet.
Vur.
Titos yasakladı bana.
Titos.
Ha.
Titos.
Bir tane daha bir şey yasakladı, cubur değil. Ben canım gidiyor.
Adam çünkü vurduğu için olabilir mi?
Şimdi gitmiyor.
Kaçalım beyler, gel şurada yük var.
Ömer.
Ne var?
Ömer. Senin canın hasta ben senin, ben sana can veririm yok şimdi.
Can verebiliyor musun?
Evet.
Bir can mı verebiliyor mu?
Evet.
Ama sen bizim arkadaşım hangi cür? Anam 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 anam.
Veremedi.
Can ver lan, can ver, can ver.
Dur Ömer. Ömer yanıma gelmedi.
Sen gelseydin. Kaç beyler, yükleri almaya çalışma, kaç.
Ben niye vermedim ki?
Kaç, onun yanına gitme, kaç.
Aldım. Ben dolman gerekiyor.
Anlamıyorsun, kaç. Tam 5 saniye kaldı. 3, 2, 1.
Hem adam doldu.
One.
Bir dahakine vereceğim sana da Ömer.
Bir daha ölmeyeyim, dua et de.
Ömer canım az.
Geldim yanına, geldim yanına, geldim yanına, geldim yanına.
Hayır. Öldüm ben.
Ama bu bunu öldürdüm. Sört beni öldürdü.
Ben
Neyse ya.
çok öldüm.
Arkadaşlar ilk maçımız kötü geçti. Kupa düştü.
Ama belki bu tur güzel geçecek öbür tur. Yani bu turumuz da güzel geçer değil mi umarım?
Yani inşallah güzel geçer.
Karakterimi değiştirmek istemiyorum çünkü
Ben hiç bunu yani arkadaşlar ben hiç Nita ile oynamıyorum. Biraz Nita ile oynayayım. Ayısı güçlü bunun. Ayu. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi kırmızı aşağıdaki kırmızı butonu basıp beni destekleyebilirsiniz. Like de atmayı unutmayın bu arada. Edgar seç hadi.
çok işim var benim.
Ne işin var hadi ya.
Ömer dur, şöyle kalp örtüleri alacağım. Başka karakterler de seçeceğim.
Oğlum Edgar seç işte ya.
Etlerin zaten örtüsünü aldım. Arkadaşlar bir bildirimi açmayı unutmayın yine.
Evet arkadaşlar, bildirimleri açmayı unutmayın.
Hem de benim de kanalıma abone olun ve Ömer'in de videoları bekliyoruz. Eğer kaç like gelirse Ömer başka videolar çekeceğiz değil mi?
Evet arkadaşlar.
Ve güzel videolarımız da olacak.
En son şöyle Labubu videoları çekiyoruz arkadaşlar.
Ama hep bu videoları işte çekmeyelim. Başka videolar da çekebiliriz Ömer.
Evet arkadaşlar. Arkadaşımın Labubu'su var. O yüzden yani değişik videolar çektik.
Ama bugün de oyun çekeceğiz değil mi Ömer?
İnşallah onları beğenmişsinizdir. İlk Labubu videosunu çekmiştik arkadaşlar. Ona 9 like gelmiş.
Biz de oyun çekmeye karar verdik Ömer değil mi?
Evet arkadaşlar,
Ne?
öbür videolara da Labubu videolara da like atmayı unutmayın.
Ömer can veremiyorum çünkü can şeyini basmaymışım.
Hem Edgar'da öyle bir şey yok. Beyler sen iyi misin?
Aa, öldürdüm ben.
Adamın yükü çok ama.
Ama öldürdüm ben. Canım az kaldı.
Bir daha gitme.
Ama öldürdüm. Ama öldürdüm, canım az kalmıştı.
Neyse arkadaşlar.
Bir şey olmaz.
Ve arkadaşlar son çektiğimiz Labubu videolarında bazıları saçma olabilir.
Abone olun, katın.
Hem arkadaşlar bazıları saçma olabilir.
Ama bulamadık Gogo olmasın diye. Yani yine çekmeyelim diye.
Kop.
O yüzden yaptık.
Hile çeksek de bir şey olmaz da. Neyse arkadaşlar ben bir şey diyeceğim.
Ama kızmayın diye biz yine de şey yaptık yani. Böyle bir şey yapmaya karar verdik.
Gel kaç Beyler, kaç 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 kaç. Ama ultiyle kaçmayı deneme şu an.
Bir sürü ulti var benim.
Beyler gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma.
Hayır. Adam yanına çekti.
Kaçsana.
Terk edemiyorum.
Ya nasıl hareket edemiyorsun ya?
Adam çimenler vardı.
Ya ne alaka, öbür tarafa geçebilirdin.
Neyse arkadaşlar yani o shorts, Labubu shortslarımızda şey olabilir. Yani yorumları kapatmışı yani herhalde bizi küçük sandılar, yorumları kapatmışlar.
Yine öldü.
Zaten çok da büyük değiliz.
Evet ve videomuza abone olun.
Bunu ben de seçeyim. Adam bunu seçmişti.
Adam.
<laughs> Hamza atma ya. Arkadaşlar Hamza gıcıklığına atıyor. Hadi hazıra bas da atamasın. Hadi hadi hadi.
Dur.
Hazıra bas Beynay.
Beklemiyorum.
Hayır başlayacağım. Niye Edgar'ın aksesuarını başka bir gün almadın hadi.
Ama başka bir gün alamazsın.
Hamza da çıkmıyor ki Brawl Stars'tan ya.
Çünkü sen... Ben bilmiyordum bunu çekeceğimizi. Hayır, geldi.
Neyse arkadaşlar maçımıza başladık.
Arkadaşlar ben size bir şey diyeceğim. Ben tam video çekemiyoruz çünkü biliyorsunuz hasta oluyoruz ama
Ya da işimiz oluyor arkadaşlar. Evet bazen video çekemiyoruz.
evet bazen de okula gidiyoruz ama şu anda okulumuz yok.
Arkadaşlar atıyorsun. Ha, evet tatildeyiz. Siz de tatilsiniz.
Ama bazen
Tatildesiniz. Ama böyle bir ölmek yok ya.
ama tatil biterse okullar açılacak, video çekemeyeceğiz.
Yine de yani çekebiliriz.
Çok az çekeceğiz. Çok az çekebileceğiz çünkü hep okul olacak.
Arkadaşlar hatırlıyorsunuzdur. Bir hafta video gelmemişti. O zaman işlerimiz vardı ya da meşguldük. O yüzden tekrardan özür dileriz yine.
Yani zaten benim evet arkadaşlar.
Çekememiştik. Oğlum sen o zaman var mıydın lan? O zaman video mu çekiyordun sen?
Yok. Yok ama yani sizin Aa, doğru kafam gitti de karıştı işte.
Ne konuşuyorsun o zaman?
Arkadaşlar sizin de okulunuz varsa videoları yazın.
Evet arkadaşlar okullar açılınca yani diyelim kim okula gidiyor kim gitmiyor.
Okulunuzda yazmayın.
Aramızda yani büyük büyük birileri var mı?
Merak ediyoruz.
Onu yoruma yazın mutlaka.
Şu an küçük.
Yani arkadaşlar 10 yaşın üstünde büyük var mı yani? 10 yaşın üstünde var mı?
Ömer sen kaç yaşındasın?
Ben 10 yaşındayım.
Ben de 8 yaşındayım. Ama Ümit Emin daha çok küçük değil mi lan?
Oğlum arkadaşlar Mehmet Emin'den bahsediyor. Kuzenim o. Mehmet Emin ne alaka ya?
Zaten Ümit'in kuzeni. Ümit Emin'i boş ver.
Hemen küçük birini buldun.
Ha öldürdü lan adam çok.
Ha bay bay. Ha.
Adamın çok yükü var. 13 yükü var adamın.
Oraya Allah'tan duvar koydum ha. Spike beni öldürecekti.
Adamın 13 şeyi vardı.
At ultiyi Baba Piro gibi.
Şimdi 15 oldu.
Melina doğulan artık sen de ya.
Lan doğdu gücü ama evet doğru.
Melina gitme bak, adamın yükü var. Sen iyi misin oğlum?
Benim hiç yüküm.
Vur ona.
Ana!
Kaç kaç kaç.
Kaç kaç hayır.
Bela ultisiyle gelecek yana. Kaç ultisiyle yana gelecek.
Hayır. Hayır. Hayır.
Kaç ultiyle kaç.
Ultimi kullan.
Kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar biraz kötü oynuyoruz. Biraz önce sesi kapattım. Beni biraz kötü oynuyoruz dediğini duymadınız. Ben tekrar edeyim dedim.
Ay aman.
Hamza yine davet atacak, bekle.
Evet tatlısın, dua et. Aslında ağrı tut Ömer.
Yani davet attı biraz önce, onu diyorum, hazıra bas hazıra.
Tamam. Ne seçtim?
Kar seç, kar kar kar, hazıra basma.
Ne? Kar ne?
Oğlum arkadaşlar bu da bilmiyor hiçbir şey. Kostümü var bir de adam gibi. Bilmiyor daha karakterin ismini.
Aa, ben bir tane daha karakter seçecektim lan, neyse. Bu maç oynayalım.
Bak, evet iki tane karakter seçeceksin.
Bir tane daha bu maç bittiğinde başka bir karakter seçeceğim, adını bilmiyorum.
<laughs>
Unuttum. <laughs> Ben aslında bilmişti adlarını. Ay şimdi unuttum lan ne seçeceğimi.
Bu arada arkadaşlar yani birkaç gündür hep Brawl Stars videosu geliyor ya da hiç gelmiyor.
Yine. Biliyorum. Hani Minecraft.
Minecraft videosu çok gelmiyor. Diyebilirsin, eskiden daha çok geliyordu. Yani eski derken eski.
Ama hep Labubu videosu çekmiyoruz.
Shorts olarak çekmeyeceğiz.
Yani
Yani
bu sefer de değişiklik olsun. Hep Labubu olmaz.
evet ama biraz sonra belki Labubu videosu gelebilir. Ya da Blockman Go videosu gelebilir.
Ama bence Labubu atmayalım. Çok az.
Hem arkadaşlar sonra sonra en çok şey çekmeye başladık.
Çok Labubu attık.
Brawl Stars videosu çekmeye başladık. Minecraft yani çok gelmedi. Kaç meydan?
Ömer.
Kaç meydan? Sana kaç demiştim değil mi?
Ömer ben Minecraft indirim. Minecraft ikimiz de birlikte olalım. Yaratıcı modunda.
Olamayız değil mi? Olamayız.
Niye?
Niye olamayız biliyor musun? Çünkü bizimki paralı. Seninki parasız. O yüzden olmuyor. Hem arkadaşlar Furkan abimler köye gitti. Ben Furkan abim olmazsa oynamıyorum arkadaşlar Minecraft. Yani oynamıyorum.
Olarsa oynuyor. Olarsa oynuyor. Çünkü
Onlar köye gitti arkadaşlar. Ama beni dondurdu. Kaçın. Kurtarın beni, kurtarın.
ama arkadaşlar merak etmeyin.
Hayır. Oh.
Yani videomuz arkadaşlar okulumuz olsa bile biraz çekmeye çalışacağız ama çekemezsek hiç yapacak bir şey yok.
Ne anlatıyorsun beni? Ne anlatıyorsun oğlum?
Değil mi Ömer? Ömer ya.
Evet Belinay.
Ömer ben korkuyorum.
Belinay.
Gitmek istemiyorum adamların yanına.
Neye gitmek istemiyorsun?
Canım istemiyor.
Ben adamı aldım. 9 yüklü adamı aldım. Benim 8 yüküm var.
Hem 5 yüküm var.
İnşallah buradan birinci yük olabiliriz. Derken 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 ne oluyor orada?
Bizimkisi 2 var.
Ne oluyor orada? Ne oluyor orada?
Hayır Ömer'in yükünü al pis adam.
Tek attı bana. Tek attı.
Ben dur Ömer senin yükünü aldım.
Kaçsana Belinay ya. Kaçsana.
Oo adam bizim adama bak lan.
Oo. Bayağı iyi. Ya. Oy hadi hadi. Hayır ölme.
Hayır.
Aferin.
Ama lan
Bak 2 saniye kaldı. 2 saniye kaldı. Bekle, dayan. Dayan kanka. Dayan kanka. Dayan kanka.
Ömer geldi. Ben gelmedim. Ben de geldim.
Sen geleceksin. Bekle bekle.
Ben de geldim. Ha ben.
Lan hayır. Hayır. Neyse koru onu Belinay. Koru onu. Çok yükü var Belinay.
Hayır. Kaçıyorum. Hayır.
9 saniye bekleseydin be.
Neyse arkadaşlar, bu video kısa olabilir. Yani kısa olacak herhalde bu.
Arkadaş.
Hamza. Hamza atıyor beyler. Ne yapacağız? Arkadaşlar Hamza bana davet atıp duruyor.
Hayır hayır hayır.
O zaman hızlıca maça başlamalıyız.
Ömer dur dur dur. Ömer. Ömer koş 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 Ömer.
Arkadaşlar dur ne seçsem? Spike çok kupalı ya. Şu, neydi? Leon seçeyim ben.
Bak bir şey seçemem. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar Hamza'ya dediğim gibi söyleyemiyorum. O çünkü başka bir yerde.
Nerede ama annesiyle mi?
Arayıp söyleyebilirim. Evet. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi Beynay daha bir abonesi var. Tek ben abone oldum. 9 videosu var. Yani ona biraz abone kasalım yani. Abone verelim. Bu arada arkadaşlar bana lütfen şey yapın. Ona da bana da yapın. Yeni abone hayırlı olsun yapın lütfen arkadaşlar. Lütfen yapın. Beynay'a da bana da yapın arkadaşlar. Al yükü. Hiç kimse yapmadı arkadaşlar. Zaten bir tane PUBG YouTuber var bilirsiniz. Neydi? PUBG Rebel mi bir şey. O da 51 abone olmaya çalışıyor. Ona hayır, yeni abone hayırlı olsun yapıyorsunuz arkadaşlar. Lütfen bana da yapın. Orada buradan selam var. Beni bilmiyor ama. Ben onu biliyorum. Aboneyim bu arada arkadaşlar ona. Size PUBG Rebel bir unuttum ismini. 2 dakika AFK kaldım. Yani 2 dakika derken 2 dakika işte. Oğlum siz niye bu kadar üste gittiniz?
Arkadaşlar video bir dakika durdurduk.
Ha, durdurmadım.
Aha yine Hamsi istiyor.
Belki Hamza izliyor oğlum. Arkadaşlar bayağı yük aldık.
Adam bir yük var.
Benim canım dolması lazım ya.
Ömer Titaton. Öldürdüm.
Dikkatli oldum kardeş.
Ömer Allah'tan ben bir tane vurdum. Benim sağ gücüm gerçi şu Nitan çalabilseydim keşke.
Görünmez oldum dur lan. Görünmez oldum dur dur.
Tamam ne olduğunu görünmez. Oy iyi. Görünüyorsun şimdi.
Görünmezliğim bitti. Neyse bir tanesini aldım ama al o yükü.
Ömer.
Aferin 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 aferin.
Oha! Ömer çok büyük bir adam vardı lan gördün? Ayı, Nitan'ın ayı.
Nita'nın ayısı o.
Evet nasıl büyütmüş Ömer?
Hiper şarjla, hiper şarjla.
Nasıl büyük?
Arkadaşlar bu Brawl Stars oynuyor, hiçbir şey bilmiyor. Al onu ya.
Aa, Ömer öldürecek ya.
Onu da alamıyorsun Beynay ya.
Adamı öldürdüm.
Ben öldürdüm.
Aa, sen mi öldürdün?
Evet.
Nasıl öldürdün?
Baya yani 5'e 0 oynamışım. 0'a 0 oynamak ne Beynay? Ben Leon'la güzel oynadım o yüzden Devam.
Bilmiyorum.
Yine Hamza davet atıyor arkadaşlar. Gizemli. Gizemli'den çok kötü bir kostüm.
Bana böyle karakter çıkması.
Arkadaşlar bu son maçımız olsun. Hamza hep davet atıp duruyor. Zaten bu Beyna'yı yani hesabını tanıtmak için.
Evet, sinir oldum. Sinir oldum.
Yani şey.
Ama sinir oldum.
Belki videonun sonunda kanalını gösterebilirim Beyna'yı.
Ha, belki gösteremez çünkü dedi.
Neyse arkadaşlar bu son maçımız. Maçımıza başladık lan.
Aa, bu niye seçim? Böyleymiş demek ki.
Bir şey olmaz ya. Oğlum ilk defa mı oynuyorsun Ali ile?
Ama güzelmiş.
Ali ile ilk defa mı oynuyorsun Beynay? Edgar'a gel atla kanka.
Orada
Ama Edgar Beynay yardım etsene. Bot sen onunla çok mu canın az?
görmemiştim, hapşurdum. Hapşurdum.
Yalancı.
No.
Hapşırmadım. Tek attı ya.
Bilmiyorum.
Adama bak tek attı.
Sana.
Hayır bak boşuna ultini kullandın. Öleceksin. Oyna Beynay, vur adama vur adama. Ben ama adamın yükü çok. Kaç aferin. Bak o adam olmazsaydı o adamın sen anlamıyorsun Benay.
Ben. Aa, adam tek attılar. Ama da tek attım ha.
Niye tek attı biliyor musun?
Niye?
Çünkü bilmiyorsun.
Gücü var. Sisi.
Sisi ne?
Enerjisi var.
Hiçbir şey bilmiyorsun Benay.
Biliyorum be.
Belli hiçbir şey bilmiyorsun.
Sen bilmiyorsan. Yerde kemikler var ya. Niye?
Lan onu da mı bilmiyorsun?
Biraz hızlı kemikler hep vardı zaten.
Evet, salak mısın?
Ama çok kötü duruyorlar. Sevmiyorum.
Senin gibi duruyorlar.
Yo, sevmiyorum.
Ha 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 ha.
Aa, kırdım. Kemik kırmak çok eğlenceli.
Lan git git. Ne alaka, beni adama vuracaksın adama.
Şunu biliyorum.
Burada oyun oynamıyoruz. Savaşıyorum.
Ömer.
Ne var?
Ben bir tane adam gördüm.
Ben aldım onu, dur.
Aa, bir tane daha adam.
Arkadaşı doğdu dur. Ama kalkanı var şu an, ona vurma.
Aa, kanka gitti.
Hayır hayır. Zehirlendim. Aa, zehirlendim zehirlendim.
Kanka. Ömer dur, seni kurtaracağım.
Ne kurtarması ya?
Ben kurtardım. Kurtardım seni.
Edgar atla dostum. Üstümüze atla dostum.
Etler çok kötü.
Atla dostum. Kes lan, benim en sevdiğim karakter Edgar lan.
Ama bak öldürdü seni. Ne oldu? Ya?
Edgar'ın çünkü vurduğu zaman şey canı doluyor.
Etler seni seviyor ama öldürüyor.
Ben onu seviyorum.
Sen onu seviyorsun ama öldürdü seni.
Ya bu beyler boş yapma bir sus ya.
Ben bu
Bekle bir saniye kanka. Geldim. Senin için öldüreceğim bunları kanka.
kaçsana şuradan.
Kanka.
Ve birincilik. Birincilik.
Birinciliği kaptık ama hoş yaptık.
Kazandık.
Kazandığımızı nereden biliyorsun ben?
Çok belli çünkü.
Evet.
Aldı bizimki. Aslı. Adamın ismi Aslı ve 7'ye 0 oynadı oğlum. Beyler 1'e 3 oynamak ne kardeş?
Ama iyi mi?
Neyse arkadaşlar, şimdi ben Beynay'ın YouTube kanalını size göstereceğim. Videoyu kapatıp geliyorum ben. Yani göstereceğim, kanalına gidip geliyoruz. 1, 2, 3. Arkadaşlar kanalına geldik. 10 tane videosu var. Bunu en son çektik. Labubu. Şöyle. En sonunda Labubu geliyor. İlerletelim yani. Siz izlersiniz. Bu saçma. Kitap çektirdi burada. Ve burada benim kanalım. Diye. Burada bebek şeyler var. Boş verin siz onu. Anlarsınız. Çek benim Brawl Stars şeyimi çek dedi yani. Siz izlersiniz kanka bunları arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim en çok izlenen bu oldu. 437 bin bir şey izlendi. Tövbe tövbe. Şöyle arkadaşlar yani. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars'ta kapanışımızı yapalım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yapın. Bu arada arkadaşlar benim kanalıma lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
Bildirimleri
1, 2, 3.
3.
Bay bay.
Bye bye.